Fuarında devam ediyoruz. Tabii standları geziyoruz. Şimdi de Süleyman Demirel Üniversitesi Teknoloji Fakültesi tanıtım standındayız. Ee, yanımda konuğumla e, söyleşi yapacağız. Efendim merhabalar. Ee, öncelikle sizi tanımak istiyorum.
Merhabalar. Ben Süleyman Demirel Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Tuncay Aydoğan.
Denizli'ye hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim.
E, fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, biz geçen seneden beri bu İşkur'un istihdam fuarlarını takip ediyoruz. Bu istihdam fuarlarından kendi teknoloji fakültemizin bazı aktiviteleriyle ilgili e, faydalar çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki e, fuara katılım nasıl? E, gelenler talep ediyor mu? Biraz da bunu değerlendirirseniz sevinirim.
Evet, ben konuya şöyle girmek istiyorum.
Evet.
Biz Teknoloji Fakültesi olarak iki bin dokuz yılında kurulan yeni bir mühendislik fakültesi modeliyiz. Bizim Teknoloji Fakültemizin mühendislik programlarında iş yeri eğitimi modelimiz uygulanmakta. Ayrıca biz bölümlerimize METOK yani Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumları mezunlarına direkt yüzde otuz kontenjan ayırmış bir mühendislik fakültesiyiz. Biz bu özelliklerimizi buraya katılan e, fuar katılımcılarına duyurmak, tanıtmak istiyoruz. Ayrıca bu fuar kapsamında Denizli bölgesinin sanayicileriyle de birebir görüşerek bu sanayicilerimize son sınıf öğrencilerimiz için iş yeri eğitimi protokolleri imzalamak istiyoruz. Şu ana kadar yarım gün içerisinde hatırı sayılır sayıda e, protokoller imzaladık ve sanayicilerimiz bu eğitim modeline gayet sıcak bakıyorlar. Zaman ilerledikçe, mezunlarımız arttıkça sanayimize olan katkımızın da daha da artacağına inanıyoruz.
İnşallah efendim. Peki e, buraya gelemeyenlere, özellikle bu güzel fuarı görmeyenlere bir mesajınız olacak mı efendim?
Evet. Evet. Biz bu fuarı açıkçası geçen sene fark ettik. Antalya, Konya ve ardından da bu Denizli fuarına katıldık ve takip ediyoruz. Özellikle Denizli fuarında e, tekstil ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki imalat, elektrik, elektronik üzerine e, üretim yapan firmaların yoğun katılımını gördük. E, bu fuara katılmayan işletmelerin de bu fuarda önümüzdeki sene yer almalarının onlar açısından da çok faydalı olacağına inanıyorum şahsen.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.